Herkese merhaba, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir ay, yepyeni umutlarla başlıyoruz ve Temmuz ayı itibariyle gökyüzü enerjileri nihayet daha belirgin şekilde artık değişmeye başlıyor. Son birkaç aydır üzerimizde hissedilen böyle baskı ve durağanlık etkisi yerini böyle daha hareketli, daha yaratıcı, daha böyle farkındalık dolu bir döneme bırakıyor. Bu ay böyle hem dışa dönük gelişmeleri hem de içsel uyanışları beraberinde aslında getiriyor. Coşkulu bir enerjinin ve farkındalıkların böyle iç içe geçtiği Temmuz ayında hem ruhsal hem zihinsel düzeyde böyle bir yenilenme mümkün olacak hepimiz için. Ayın ilk yarısında Güneş'in Yengeç Burcu'ndaki seyri devam ederken duygusal derinlikler, aile temaları ve içsel güvenlik ihtiyacı çok ön planda olacak. 23 Temmuz itibariyle de artık Güneş Aslan Burcu'na geçişiyle birlikte ise özgüven, yaratıcılık ve sahnede olma arzusu daha bir güç kazanacak tabii ki. Bu geçişle birlikte kendimizi böyle daha açık, daha görünür, daha cesurca ifade etmeye başlayacağız. Venüs'ün tabii ki İkizler Burcu'nu geçişi iletişimde birazcık daha flörtözlüğü ve ilişkilerde daha zihinsel bağlantıyı ön plana çıkarırken Uranüs'ün de aynı burca geçişi özellikle teknoloji, dijital platformlar, eğitim ve seyahat gibi alanlarda böyle beklenmedik yenilikleri tetikleyecek. Bu geçişler bilgiye olan açlığımızı arttırabilir bir defa. Daha kısa süreli ama ilham verici bağlantıların da kurulmasına zemin hazırlayabilir. Ancak aynı zamanda üç büyük gezegenin de geri harekete geçmesiyle birlikte Temmuz'un ortasından itibaren enerjiler bir miktar artık yavaşlayacak ve içe dönüş ihtiyacı daha da bir artacak. Neptün 4 Temmuz'da, Satürn 12 Temmuz'da ve Merkür ise 17 Temmuz'da retroya başlayacak. Bu üçlü retro kombinasyonu böyle hayallerimizi, sınırlarımızı, planlarımızı ve iletişim şeklimizi yeniden yapılandırmak üzere böyle güçlü bir içsel duraklamaya çağrı yapıyor olacak. Ki özellikle Neptün ve Satürn'ün birlikte Koç burcundaki gerilemesi böyle kişisel cesaretimizi, hedeflerimizi, ideallerimizi ve bireysel sınırlarımızı tekrar gözden geçirmemizi gerektiriyor olacak. Satürn Ağustos sonunda tekrar Balık burcuna döneceğinden dolayı bu süreç geçici ama çok öğretici olacaktır. Merkür'ün Aslan burcundaki retrosu ise 17 Temmuz'da başlayıp 11 Ağustos'a kadar sürecek bir defa. Gölge etkisi Haziran sonunda başladığı için önemli kararlarınızı, sunumlarınızı, böyle lansmanlarınızı mümkünse Haziran ayı içinde tamamlamış olmanız çok faydalı olacaktır.
Bu süreçte fikirlerinizi daha bir netleştirmek, ifade gücünüzü tekrar gözden geçirmek ve yaratıcılığınızı özellikle içsel kaynaklarınızdan beslemek son derece sağlıklı sonuçlar verebilir. Ay döngülerine baktığımızda ayın ortalarında Oğlak Burcu'nda gerçekleşecek bir dolunay var Temmuz'da. Bu da sorumluluklar, kariyer hedefleri, yapılandırılması gereken alanlara ışık tutacak tabii ki. Bu dolunayla birlikte bazı görevler tamamlanabilir arkadaşlar. Bazı hedefler netleşebilir. Ay sonunda ise Aslan Burcu'nda bu sefer bir yeni ay olacak. Bizi yeni sahneye, yeni yaratıcı projelere ve içsel liderliğimizi ortaya koymaya davet edecek. Temmuz ayının bence en dikkat çeken gökyüzü dinamiklerinden biri de Kova burcundaki Plüton'un bazı önemli karşıt açıları. Bu etkiler dışsal baskılar, kontrol savaşları ve güç mücadeleleriyle tetiklenebilir. Ancak bu karşıtlıklar aynı zamanda büyük içsel dönüşüm fırsatları da sunuyor. Dış dünyada bu yaşanan zorluklar içsel bir güçle yüzleşip dönüşmemiz için çok itici güç olabilir. Şimdi genel olarak Temmuz 2025'in teması ilham ile böyle temkin, yaratıcılıkla içgörü arasında bir denge kurmak olacak. Özellikle ayın ikinci yarısı yeni başlangıçlar için büyük bir istek uyandırsa da bu süreçte iç sesimize kulak vermek ve acele etmeden ilerlemek çok daha verimli olacaktır. Öne çıkan tarihleri şu an veriyorum. Bunları not alın. 1 ile 6 Temmuz arasında Venüs ikizlere geçiyor. Plüton'la olumlu açı yapıyor. Retro başlamadan önce böyle yaratıcı fikirler, ilişkiler ve iletişim açısından açık ve verimli bir dönem. 11 Temmuz'da Güneş Yengeç Burcu'nda Kuzey Ay düğümüyle çok destekleyici bir üçgen açı yapıyor. Burada kadersel fırsatlar, içsel büyümeyi özellikle destekleyen etkiler çok ön planda. 23 ve 24 Temmuz'da artık Güneş Aslan Burcu'na geçiyor. Uranüs'te destekleyici bir 60'lık açı yapıyor ki bu özellikle Aslan Burcu'ndaki yeni ay enerjisini daha da bir güçlendirecek, daha bir yaratıcı bir patlama sağlayabilir özellikle. Sonuç olarak Temmuz 2025 bir yandan böyle ileriye doğru cesur adımlar atma isteği bizde doğururken diğer yandan da içe dönerek yapısal dönüşümleri artık başlatmamızı istiyor. Yaratıcılık, farkındalık ve ruhsal uyanış bir arada olacak. Gökyüzü bizi dönüşümün eşiğinde bekliyor artık. Elbette Temmuz 2025'te yaşanacak önemli astrolojik olayların daha detaylı ve daha akıcı bir şekilde daha başka videolarda anlatacağım. Ama Temmuz ayının özellikle 20'sine kadar olan bölümü gökyüzü açısından oldukça biraz çetin geçebilir. Bunun en büyük sebeplerinden biri bu tarihler arasında birçok gezegenin retro yapıyor olmaya başlaması. Ayrıca Mars Başak Burcu'nda Güney Ay düğümüyle bir kavuşum yapacak ki bu kavuşum böyle geçmişten gelen konuları Bastırılmış enerjileri yeniden tetikleyebilir. Mars'ın 23 dereceye özellikle ulaşmasıyla birlikte Mart 2025'te yaşanan Başak Burcu'ndaki ay tutulmasının etkileri tekrar gündeme gelebilir. 25 ve 31 Temmuz arasında yeni ay ve gergin açıların dönemi ayın son haftasında, çünkü Aslan Burcu'nda gerçekleşecek bir yeni ay var. Bunun etkilerini hissetmeye başlayacağız. Güneş bu süreçte Kova'daki Plüto ile çünkü bir karşıt açı yapacak. Aynı zamanda Merkür Retrosu da etkisini iyice hissettirmeye başlayacak. İşte bu dönem hem dönüşüm hem de böyle iletişimsel çatışmalar açısından son derece dikkatli olunması gereken bir süreç olacak. Elbette ki tüm bu etkilerin bireysel haritanıza bağlı olarak farklı şekilde deneyimleyebileceğinizi unutmamak gerekir. Temmuz 2025 yaratıcı enerjiler ile içsel gerilimlerin böyle iç içe geçtiği, geçmişle yüzleşme ve yeniye hazırlanma süreci olacaktır. Geri hareket eden gezegenler bizleri biraz yavaşlatırken gökyüzündeki ateş ve hava etkileri bizi yeniden harekete geçmeye teşvik ediyor. Bu ay hem içsel farkındalık kazanmak hem de dış dünyada daha yaratıcı adımlar atmak adına dengeli bir yaklaşım gerektiriyor. Sabırla ve farkındalıkla ilerlemek bu zorlu ama dönüştürücü dönemi en verimli şekilde değerlendirmemizi elbette ki sağlayacaktır. Merkür Retrosu ortasında farkındalık ve netlik olacak zaten. Hayatlarımızda Merkür Retrosu'nun ortasında gerçekleşecek Güneş ve Merkür kavuşumu, yani cazibiye pozisyonu, özellikle kalp meseleleri, yaratıcı kendini ifade etme, çocuklar, aşk ve romantizm konularında çok bir netlik anı getiriyor, önümüze koyuyor olacak. Bu dönem retro sürecinin yarı noktası olduğu için aslında kişisel hedefler üzerine biraz daha düşünmek, böyle eksikleri görmek, neyi düzeltmemiz veya neyi bağlamamız gerektiğini anlamak için aslında çok uygun. Merkür Mars'la bir bağlantılı da olduğundan dolayı, bu şekilde çalışacağından dolayı, çünkü Başak Burcu'nda olacak ve Merkür'le de bağlantılı çalışacak. Bu dönem bizim için şu konular çok destekleyici olabilir. Kendi işinizi kurmak isteyenler, sahneye çıkmak, performans sergilemek isteyenler, sanatsal üretim yapmak isteyenler, eğlenceli ama sağlıklı rutinler oluşturmak isteyenler, yine ofis düzeni kurmak, çocuklarla ilgili düzenlemeler yapmak, sağlık ve yaşam düzenini yaratıcı bir şekilde planlamak. Ancak Aslan Burcu aşk, ego ve drama ile de ilişkilendirildiği için özellikle yüzeysel veya yeni başlayan ilişkilerde biraz çatışma görülebilir. Ayrıca çocuklar, gençler ve üreme sağlığı gibi konularda da bilgi ve analiz temelli gelişmeler ve haberler gündeme gelebilir tabii ki. Şimdi 4 Temmuz'da Neptün gerilemeye başlıyor. Koç burcunun 2 derecesinde. Neptün'ün bu geri hareketi özellikle Koç burcundaki bireyleri, balık yükselenleri etkileyebilir.
Neptün çünkü hayalleri, idealleri ve yanılsamaları temsil ederken Koç burcu böyle doğrudan bireysel ve kararlı bir burçtur. Bu gerileme kişisel hedeflerde motivasyonun birazcık daha böyle bulanıklaşmasına, gerçek ile hayal arasındaki çizginin netleştirilememesine neden olabilir. 12 Temmuz'da Satürn gerilemeye başlıyor dedim. Koç burcunun bir derecesinde gerilemeye başlayacak ve Satürn'deki Koç burcundaki geri hareketine bu kişisel sınırlarımızı, bağımsızlığımızı, liderlik ve uzun vadeli hedeflerimiz üzerinde biraz bizi düşünmeye teşvik ediyor olacak. Bu özellikle Koç, Oğlak ve Kova yükselenler için çok etkili olabilir. Satürn'ün gerilemesi temellerimizi yeniden aslında yapılandırmamız, eksik kalan işleri tamamlamamız ve sorumluluklarımızla yüzleşmemiz için aslında bize fırsattır. Satürn sonbaharda tekrar aslında Balık burcuna dönecek ve 2026'da Koç'ta Neptün'le bir kavuşum yapacak. Bu nedenle bu dönem gelecekteki büyük ruhsal aslında yapılandırmanın öncesinde bir hazırlık niteliğinde bunu belirtmek istiyorum. 17 Temmuz'da da Merkür gerilemeye başlıyor arkadaşlar. Aslan Burcu'nun 15 derecesine gerilemeye başlayacak. Merkür Retrosu 3 derece 16 derece Aslan arasında etkili olacak. Özellikle Aslan, İkizler, Başak Burcu, Güneş yükselen ya da kişisel gezegenlere sahip olanlar için önemli etkiler yaratabilir. Bu dönemde teknoloji, iletişim, ulaşım, seyahatle ilgili aksamalar olabilir. Yaratıcılık ve romantizmle ilgili projelerde biraz gecikmeler yaşanabilir. Yeni bir işe başlamak, ilişki kurmak veya büyük bir alım yapmak bu zamanlarda önerilmez zaten arkadaşlar. Ancak daha önce başlanan projeleri tekrar gözden geçirebilirsiniz. Yarım kalan işleri tamamlamak için çok uygundur. Tabii ki 4 Temmuz'da bu sefer Venüs de İkizler Burcu'na geçiyor. Venüs'ün İkizler Burcu'na geçişiyle beraber böyle bizde birazcık daha bir flörtözlük başlayabilir. Zihinsel bağlar daha bir kuvvetlenir. Finansal konularda esneklik getiriyor bizim hayatımıza bir de Venüs İkizler. Ancak bu burçta biraz kararsızlık da artabilir. Özellikle İkizler, Boğa, Terazi yükselenler bu geçişten gerçekten etkilenebilir. 7 Temmuz'da Uranüs'ümüz İkizler Burcu'na geçiyor. Bu çok önemli ve nesiller boyu yaşanmayan bir geçiş aslında. Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçmesi iletişim, ulaşım, medya, eğitim, teknoloji alanlarında böyle ani ve radikal değişimleri başlatacak hayatımızda. Bu geçiş 2026-2033 yılları arasında etkili olacak. Uzun vadeli sürecin ilk habercisi. Bununla ilgili bir videom var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. 22 Temmuz'da da Güneş bu sefer Aslan Burcu'na geçiyor ve kendi burcuna geçiyor. Güneş yaratıcı bir enerji, özgüven, sahnede olma arzusu daha bir artacak. Bu dönem liderlik, sanat ve kişisel ifade açısından oldukça destekleyici. Ancak ego temel çatışmalara da son derece dikkat etmemiz gerekli.
Ay döngüleri 10 Temmuz'da Oğlak Burcu'nda bir dolunay var. 17 derece 19 derece Oğlak'ta gezegenleri olanlar için çok etkili bu dolunay. İş, kariyer, liderlik ve sorumluluk alanlarında önemli tamamlanmaları işaret ediyor olacak. Satürn'ün de 2 gün sonra gerilemeye başlayacak olması bu dolunayın ciddiyetini daha da bir arttırıyor. Mars ile de uyumlu açısı hedeflere daha bir ulaşmak için harekete geçmeyi de destekliyor aslında. Uzun vadeli projeler, iş değişiklikleri, sorumluluk üstlenme konuları öne çıkabilir. 31 Temmuz'da Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek. 2 derecede bu yeni ay 0 derece ile 4 derece Aslan aralığında gezegenleri olanlar için çok önemli. Karşısında çünkü Plüto var. Güç mücadelelerini, kontrol arzularını ve kimlik dönüşümünü tetiklerken Satürn ve Neptün'le olan üçgen açısı ise içsel motivasyonumuzu yapılandırma fırsatı da sunacak. Şimdi bu yeni ay yaratıcılık ve liderlik temaları üzerinde güçlü niyetler belirlemek için evet çok uygun. Bireysel gücü ortaya koymak, sahneye çıkmak ya da kendin olmak için aslında bir fırsat. Ancak duygusal manipülasyon, ego savaşları ya da güç böyle çatışmalarına da dikkat diyorum. Uranüs'ten gelen destek ise bu yeni ayın iletişim, teknoloji ve toplumla bağlantılı gibi konularda heyecan verici fırsatlar getireceğini gösteriyor. Bunları ayrı ayrı zaten detaylı yapacağım videolarını. Genel olarak Temmuz 2025 yoğun, geri retro hareketler, önemli geçişler, güçlü ay döngüleriyle dolu bir ay arkadaşlar. Bu ay geçmişi biraz gözden geçirmek, yeni yaratıcı yollar keşfetmek, kişisel hedefler üzerinde daha bir derinleşmek için bence bir fırsat sunuyor. Güçlü olun, iç sesinize güvenin ve değişimden asla korkmayın ama lütfen de acele etmeyin. Tekrar bir başka videoda görüşmek dileğiyle.